Tire'de toplu taşıma araçları polis tarafından mercek altına alındı. Cumhuriyet Meydanı'nda konuşlanan ekipler şehir içi dolmuşlar dahil tüm servis araçlarını denetledi.
Polis, Tire'de toplu taşıma araçlarını mercek altına aldı. Cumhuriyet Meydanı'na konuşlanan ekipler şehir içi dolmuşlar dahil tüm servis araçlarını denetledi.
Şoför arkadaşın talimatlarına uyun. Maske konusunda maskenizi çıkarmamaya çalışın yolculuk esnasında.
Tire İlçe Emniyet Müdürlüğü Trafik Büro Amirliği ekipleri toplu taşıma araçlarına yönelik uygulama yaptı. Toplu taşıma araçlarında maske, mesafe ve hijyen konularında denetimlerde bulunan trafik polisleri yolcuları da maske kullanımı konusunda uyardı.
Hijyen kurallarına uymaya çalışın. Çok fazla her ne kadar bu pandemiden dolayı buna ağırlık versek de yine de temel trafik kurallarına uymaya çalışalım. Hız yapmayalım.
Aynen geçerli. Ben Büyükşehir'de çalışıyorum zaten.
Kavşaklarda yavaşlayın, dikkat edin. Çok iyi.
Sıkıntı yok.
Çok iyi. Yani acele etmeyin.
Aynen.
Yavaş yavaş.
Uygulamalar boyunca araç sürücülerinin ehliyet ve yeterlilik belgeleri de kontrol edilirken eksik evrağı olan araçlara cezai işlem uygulandı. Tire İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden edinilen bilgiye göre toplu taşıma araçlarındaki denetimlerin artarak sürdürüleceği öğrenildi.